Merhabalar. Eski bir Creative iki artı bir hoparlörümüzü Bluetooth hoparlöre çevirdik. İki tane e, yan hoparlörümüzü e, daha kullanışlı hale getirmek için iki tarafına içeriden uygun olan yere büyük hoparlörümüze denk gelmeyecek şekilde oyuklarını dekupaj ile açtık. Daha sonra yerleştirdikten sonra vidalarımızı taktık ve sıcak silikon ile e, e, hava akışını kontrol altına aldık. Bunların bağlantısı e, şuradaki jack'tan sağlanıyordu. Ben onu iptal edip e, birazdan göstereceğim. E, içeriden direkt lehimleyerek kablolarımızı da sadeleştirdik. Daha sonra seç, ses açıp kapama e, butonumuzu da e, kablosunu kısalttık ve böyle e, bez bantla iyice yalıttık. Daha sonra da T P-Link'in N F C özellikli e, Bluetooth'unu temin ettim ve bunun kablosu ve adaptörünü de içine e, yerleştirdim. Ve yan tarafından küçük bir oyukla birazdan göstereceğim. Kablosunu yetecek kadar bıraktıktan sonra arkasında e, kablo yanı olmaksızın sade bir basit bıraktım. Bu da her ihtimale karşı e, Bluetooth özelliği olmayan cihazlarımız için uzun bıraktım ve böyle bantlayarak arkaya gizledim. Daha sonra bu hoparlörlerimiz tabi hava akışına, büyük hoparlörün hava akışını e, kötü etkilememesi için içeriden bir bardak yardımıyla şöyle hava akışını engelledim. Çünkü ses kalitesini bozabilir diye. Onları da sıcak silikonla sabitledim. Birazdan göstereceğim. Daha sonra da şu ahşap iskeleti yaptım. Ee, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir kamuflaj kumaşıyla da kapladım. Bunu güzel bir ağaç tutkalıyla yapıştırdım. Ve böyle e, minimalist, az yer kaplayan ama ses kalitesinde hiçbir değişiklik olmayan güzel bir hoparlör elde ettik. Şimdi içine bakalım neler yapmışız.
Şöyle içine bakalım şimdi neler yapmışız. Gördüğünüz gibi burası şu Bluetooth çıkışımız. Şuradan küçük bir oyuk. Şuradan küçük bir oyuk. Burasını biraz daha oymam gerekiyor. Çünkü kabloda fiz yapmış. Küçük bir oyukla sadece oradan değil, bir de şuradan, şu çıkıntıdan da bir oyuk açmanız gerekiyor. Daha sonra çıkaralım. Bluetooth adaptörümüz içeride. Gördüğünüz gibi biraz toz kalıntıları kalmış. Hepsini bez bantla akustiğe yardım edecek şekilde bantladım. Elektriği ise e, adaptörümüze dışarıdan giden elektriği şunlara şunlara güzelce bağladım. Yalıtımını lütfen güzel yapın. Çünkü içeride kalıyor. Herhangi bir kısa devreye yol açmak istemeyiz. Birisi de şurada bantın içine gizledim ki garanti olsun diye. Buradan aldım. Daha sonra gördüğünüz gibi U S B çıkışımız. Buradan aldık. Buraya verdik ve içini göstereyim size. Gördüğünüz gibi hoparlörlerimizi böyle ses akustiğine yardım etsin diye hepsini kapladık. Dikkat edin. İçerideki hava akış borusuna denk gelmesin ve hoparlörün mıknatısına denk gelmesin. Diğeri de şurada kırmızı olan görüyorsunuz. Bütün kablolarımı güzelce yalıttım. Ona dikkat edin. Lütfen.
Şimdi toplayalım. Gördüğünüz gibi buralarında e, iki kablomu da buraya e, sabitledim. İyice güzelce bantladım çıkmayacak şekilde. Dediğim gibi hepsi içeride gizli olduğu için ayrıca hem kablo bantı hem de e, e, bez bantla bantlayıp e, iyice yalıtımını sağlamış oldum. Şimdi içeriye alalım. Şuradaki boşluk. Evet. Yerleşmiş. Daha sonra da şurada iz yapmış. Birazdan yan keskiyle birazcık çoğalt. Oyumuzu genişletelim çünkü kablomuzda iz yapmasını istemeyiz. Güç kablosu çünkü. İçindeki çeri çöpü de temizledikten sonra kablolarımızı dikkatlice yerleştirelim. Şunu da şuradan çıkaralım. Evet, yetecek kadar kablo bırakalım.
Tek elle yapmaya çalıştığım için biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi şimdi çok daha iyi oturdu. Şimdi iz yapmayacak şekilde oturdu. Kablomuz biraz uzun kalmış. Biraz daha içeriye aldık mı bizim için yeterli olur. Şimdi vidalarını takalım. Lütfen kabloları yalıtırken dikkatli olalım. Çünkü bu işin şakası yok. Kısa devre yaptırmak istemeyiz. Bir de hoparlörümüzün hava akışlarına dikkat edersek hiç ses kaybı olmadan basit yer kaplamayan bir hoparlör, şık aynı zamanda birazdan göreceksiniz, bir hoparlör elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kablomuzu takalım. Şurada hemen giriş var. Gördüğünüz gibi taktık. Şimdi ise şimdi bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi Bluetooth'umuzun mavi ışığı yanıyor. Buradan bakalım hangisi ayarlayıp bir de sesini duyalım.
Bulduk. Bağlanıyoruz. Eşle diyoruz. Ve bağlandık. Daha sonra da bir müzik programı açalım.
Müzik zamanı durdurabilir mi sizce?
Gördüğünüz gibi
Hadi gelin bir test edelim. Mesela bu şarkı çıktığında ben yirmi iki yaşındaydım, iki bin dört yılı. Şu an bugün otuz dokuz.
sesimizi açıp kapayabiliyoruz. Tamamen açıyoruz.
İlk dinlediğimde ne hissediyorsam şu anda da aynı şeyi hissediyorum.
Gördüğünüz gibi minimalist,
Demek ki durdurmayı başarmış bir şarkı var.
lazer kaplayan şık bir Bluetooth hoparlör elde etmiş olduk.
İşte o şarkı Dursun Zaman, Manga ve Göksel.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.